Size üç tane güzel eksfolyatif üründen bahsedeceğim. Yani cildi ölü derilerden temizleyen üç tane ürün. İlk ürün benim kendi ürünüm. Enzim peelingim. İçinde malik asit, azelaik asit ve hyaluronik asit var. Bunu haftada iki ya da üç kez kullanıyoruz. Gece kullanımına uygun. Bütün eksfolyasyon yapan ürünleri zaten akşam kullanıyoruz. Şu şekilde bir toz şeklinde bu tozu suya karıştırarak sulandırıyorsunuz ve cildinize uyguluyorsunuz. Sonra duruluyorsunuz. Bu ne yapıyor? Cildin gözeneklerini açıyor ve gözenekleri sıkılaştırıyor. Cildin daha parlak olmasını sağlıyor. Ölü deriden uzaklaşan cilt kullandığınız serum ve kremleri daha iyi emiyor. Makyajınız daha güzel duruyor ve güneş koruyucu sürdüğünüzde güneş koruyucu topaklanmıyor. Peki hocam bana krem formatında bir ürün önerebilir misiniz? Önerebilirim. Bu Yves Rocher'in Anti-Age Global serisinin ürünü. Bunu şekilde elimize döküyoruz ve ısıtarak elimizi hazırlıyoruz. Bunun içinde yüzde iki buçuk alfa hidroksiasit var. Ürün ısındıktan sonra bu şekilde göz çevremize uzak şekilde yüzümüze ve boynumuza uyguluyoruz. Bu durulama gerektirmiyor. Krem şeklinde bir ürün. Peki hocam tonik olarak ne önerirsiniz? Tonik olarak da milyon tane çeşit eksfolyasyon yapan ürün var. İşte laktik asit var, glikolik asit var, salisilik asit var. Bu çok kuvvetli bir şey. Bunu da ayda bir kez öneriyorum. Evet, yanlış duymadınız. Ayda bir, çünkü çok kuvvetli. Collagen Lotion Peeling'i ölü derilerimizi uzaklaştıran ürünler. Bunları bir rutin içerisinde hepsini bir arada da kullanabilirsiniz. Yoksa sadece bir tanesini seçip devam edebilirsiniz. Ama ölü derilerden uzaklaşmak için yüz keseleme kesinlikle yapmıyoruz. Peki hocam evde ne yapabiliriz? Hadi bize bir de evde yapılabilen tüyo söyleyin. O zaman da keten tohumu maskesi öneririm. Benim YouTube'da keten tohumu maskesi videomun ayrıntılı bir şekilde tarifi mevcut. Onu oradan yapıp kendinize uygulayabilirsiniz.